Bugün Minecraft oynayacağız. Hemen odun kırarak başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bana abone olup ve like atıp atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları da açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ne oldu be? Heh. City'yiz. Hemen bir çalışma masası yaptık arkadaşlar. Crafting table yani. Hemen bir arkadaşlar çubuk yapalım. Bir tane kazma. Tamam. Sonra çalışma masamızı alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim şuradan. Ben şu karşı adaya gitmek istiyorum ya. Biraz da dış kameradan kullanalım. Evet arkadaşlar, nereye gidecektik biz de şu. Evet, şu karşı adaya. Bu olmadan gidebiliriz inşallah. Gittik arkadaşlar bu olmadan. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyorsun diye sorursunuz arkadaşlar yorumlarda. Bakın arkadaşlar, ayarlara geliyoruz. Şuradan ayarlara bastıktan sonra arkadaşlar, bakın arkadaşlar şurada yerleştirme var. Onun açısına gidiyorsun arkadaşlar. Gidiyorsunuz. Profil, video, ses, glob kayıtlar diyor arkadaşlar. Videoya tıklıyorsunuz. Burada kamera açısı diyor arkadaşlar. Bakın. Birinci kamera böyle oluyor arkadaşlar. İkincisi şöyle arkadaşlar. Bakın göstereyim size hemen. İkinci böyle arkadaşlar. Dış kamera yani. Üçüncü de şu arkadaşlar. Yani videoya tıklayalım. Aşağıdan. Bu da ön kamera arkadaşlar yani. Böyle. Evet arkadaşlar, biraz taş kazalım. Keşke elitram olsaydı, ne güzel uçardık. Ama elitra almak için Ender ejderhasını öldürmemiz lazım. Oradan da End portalına gideceğiz arkadaşlar. Çok işimiz var da. Arkadaşlar ben End portalına gitmeyeceğim. Şöyle biraz taş kazalım arkadaşlar. Şu taşı şöyle koymak istiyorum arkadaşlar. 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar şuradan çıktıktan sonra crafting'imizi koyalım arkadaşlar. Bir çubuk yapalım hemen.
Tahta kazmayı atmayayım çünkü fırınlarda çok lazım oluyor arkadaşlar, o yüzden. Hemen bir ne yaptım ben? Çok illegal bir şey yaptım. Hemen kazma, balta arkadaşlar. Bir tane de şey yapalım arkadaşlar. Hemen kılıç. Bir tane de kürek de. Çubuğumuz yok. Çubuk. Çubuğumuz yok. Hemen şuradan bir çubuk yaptık. Ne oluyor be? Ben bunu istemiyorum. Kırmızı yatak ne alaka? Şöyle aldık arkadaşlar. Bir tane de şeyimiz oldu. Tahtamız kaldı. Arkadaşlar. Şöyle şunları şöyle koyalım. Kazma, kılıç şöyle arkadaşlar. Şunu da şöyle koydum mu tamam. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şu koyunu öldürelim. Çünkü içinden yün çıkıyor hem de et arkadaşlar. Şu dağın üstüne ben bir çıkayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada yatak. Aha, koyunları buldum. Kazmayla şey öldürdük yani. Aldık. 3 tane yünümüz oldu. Köy var. Yuhuu. Ya ben buraya nasıl ineceğim şimdi buradan aşağıya? Cerenimo mu diyeceğim? Hop. Cerenimo. Düştük. Bir daha Cerenimo. Ölmeyelim. <laughs> Atlaya atlaya gidiyoruz ya. Arkadaşlar. Hemen biraz bu tarlayı yağmalayalım arkadaşlar. Bura güzel bir iş çıkartır gibi. Şu demir golemi bulsam küt küt indireceğim. Çok da güzel bir şeyler çıkmadı aslında. Ekmek ve tohum var. Tohumları alalım, ekeriz arkadaşlar. Hep ben bunları boşa toplamışım arkadaşlar. Şurada da turuncu yatağı alayım. Evin her yerden giriş çıkış yerleri var. Ne be? Oo. Ben şöyle alalım şallarımızı. Bura kitap çıkmaz be. Ben bunları bir alayım arkadaşlar. Lazım olur. Pek su dokunmuş olsaydı arkadaşlar hepsini tek de alırdım da kitapları ben şey yaparım arkadaşlar. Köylü gider misin bak? Sen ne satıyorsun bakalım? Güzel bir şey satmıyorsan öldüreceğiz ya. Al bakayım. Git, vurmak istemiyorum. O korkunç ses. Tövbe estağfurullah. Her videoda bir ses çıkıyor arkadaşlar. Minecraft'ın korkunç sesi herhalde bu arkadaşlar.
Arkadaşlar korktuysanız ben senin yanındayım arkadaşlar. Şunları bir yiyelim arkadaşlar. Yemin. Yemek. Havuçları alalım arkadaşlar. İçeriz beleş değil. Beleş beleşten alıyor. Varil var. Varil de alırım arkadaşlar şimdi. Of ne güzel bir yağmalanmacık tam köymüş. Neredeyse bir 61 domuzcuk gider misin sana? Vermeyeceğim. Şöyle. Ne oldu be? Telefon kasmaya başladı. Dur ya. Şunu. Nereye gidiyorsun? Tövbe yarabbim, ben kırıtmadım ki sana. Oyun kasmaya başladı nedense arkadaşlar. Arada sırada böyle yapabiliyor arkadaşlar. Yoksa video için mi yapıyorsun? Video için yapıyorsan seni istifa ediyorum. Yapma. Yapma çocuğum, yapma. Tövbe yarabbi. Çocuğum dedim bir de. Ne oluyor, bir şeyler oluyor. Evet arkadaşlar, şu yatağımızı alalım. Oyun biraz kastı arkadaşlar. Biraz oyundan çıktım, geri girdim arkadaşlar. Neden kasıyor anlamadım arkadaşlar ben de. Telefon şey olmuş arkadaşlar, şarjı biraz az herhalde, o yüzden oldu. Şarjdan alakası olmaz ki bir de, o yüzden. Bakın arkadaşlar, deli gibi kazdığım yerlere bak. Şöyle şunları düzeltelim arkadaşlar. Demir golem neredesin? Şu tarağını da alayım. Karpuz ekeriz. Yeriz. Yeriz. Kızlarız. Şöyle. Aldık arkadaşlar. Neredeyse envanterim doldu ya. Evlere baktım. Ben buraya baktım. Buradan yatak aldım. Karşıda ekinler var. Varilde ne varmış bakayım. Varilde bir şey yok. Ya neden? Şuradan çıkalım arkadaşlar. Aslında bu köye yerleşebilirim. De nasıl evdir? Allah'ım yarabbim. Bir blok. Kedicik yapıyor. Şöyle alalım arkadaşlar. Tam onları alayım arkadaşlar ekinin. Ya da hepsini alayım ya. Neden uğraşıyorum ki? Yeni bir seriye başladığımız için.
Arkadaşlar öbür adanın videosunu gelmek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O video gelsin arkadaşlar diyorsanız yarın o video gelecek arkadaşlar. Şöyle. Yok ettik arkadaşlar burayı. Şimdi nereye alacaktık biz? Karşı tarafta var arkadaşlar. Bunlar köyler, bu nasıl bir mantık? Tövbe yarabbim. Evet arkadaşlar, hızımı alamadım. Buradakilerini de aldım. Arkadaşlar bir yerden bir cadı sesi geliyor. Cadı, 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 cadı. Seni yiyeceğim cadı badı. Yapacağım seni patı patı. Pıtı pıtı. Şunları atalım arkadaşlar. Bir sürü tohum, kitaplık, her şey oldu arkadaşlar. Neredesin? Seni bir bulursam var ya haşet edeceğim. Şunu da alalım arkadaşlar. Lazım olacak. Şöyle yapsak ne olur ki? Yapılmıyormuş. Yapılıyormuş ama ben yapamıyormuşum arkadaşlar. Netherite belki olursa arkadaşlar. Demir golemi gördüm. Demir golem. İşim bitti. <laughs> Ben biraz toprak alayım şuradan. Heh. Neredeyse köyün yarısını yağmaladım. Şimdi şu demirci golemimizi de alalım arkadaşlar. Şuradaki tarlayı alıp ve buradan ayrılacağım arkadaşlar. Şu yemeğimizi yiyelim. Ana bu bizi öldürmesin de. Vurmasın. Kaç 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 kaç. Çıktım arkadaşlar. Topraklar yok oldu sandım. Gel bakalım senin bir işini bitireyim ben. Ha. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Biraz kazmayla vuralım. Ne alakaysa benim de aklıma geldi arkadaşlar. Biraz kürekle vuralım. Kürekle ilk defa demir golem öldüren ben. Oğlum neye bakıyorsun? Orada. Sen ne bakıyorsun bana oradan? Sinir oldum ya. Ne kadar verdi? 4 versin. 5 verdi. Oo. Adam. Bir de bize gül bıraktı arkadaşlar. Bakalım şöyle. Arkadaşlar bu çiçek size gelsin. Şöyle ektim.
Güzel güzel. Şuradaki ekinleri de alalım. Şuradaki ekinleri de aldık arkadaşlar. Hele sana öldürürüm ona bir elle. Hadi ellesene. Elle be ya. Artık demir golemimiz yok. Demir golem ben. Çok saçma sapan kullan. Şeyler kullanıyorum arkadaşlar. Bu ne? Bu nasıl bir şeydir ya? Ay. Kıramadım. Canım mı çekti öyle o? Köylücük sen. Gitsene ya, sinir oldum, bana bakma öyle. Köylüler çok gıcık oluyor. Bazen geliyorlar da dibimize giriyorlar ya arkadaşlar. O yüzden çok gıcıma gidiyor. Şöyle arkadaşlar şunları da alalım. Burada ne tarla varmış ya. Herhalde bugün çok bereketli bir gündeyiz. Bu ne alaka şimdi? Kırmızı halı mıydı o? Evet. Tıt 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 tıt. Yarısı su nereden aktınız ki siz? Ellerim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber hangisi? Yorumlara yazın. Benimki hangisi olabilir sizce arkadaşlar? Benimki Enes Batur arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz hangisi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şuraya karpuz da alalım. Lazım olur arkadaşlar. Bir gecenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Diyeceğim de. Videomu kapanış yapıyorum. Tövbe yarabbi. Şöyle hemen bir uyuyalım arkadaşlar. Bu bölümde çok sinirlendim herhalde ben. Madene ineyim arkadaşlar. En iyisi ben. Bak gidiyor nereye koyuyorum ya. Gelincik sen şurada dur. Şeyim çok dolu arkadaşlar. Envanterim. Neler atabiliriz? Gürbeciyi atalım. Gürbeciyi alabiliriz. Şu iki havuca atalım ya. Şu tahta kazmaya atalım. Şunları atalım. Tamam. Şöyle.
Biraz madene inelim ya. Hep şey. Of, ben burada ne maden yaparım be. Karşıda demirler gördüm arkadaşlar. Ben buraya nasıl atlayacağım Allah'ım yarabbim ya. Minecraft bazen beni delirtebiliyorsun. Arkadaşlar siz Minecraft'ı seviyor musunuz? Ben seviyorum. Bu ağaç ne alaka? Tövbe yarabbim. Estağfurullah. Şuradan hemen şu etini alalım arkadaşlar. Demirci buldum. %100 enerji. Demirciye bak be. Sandık. Oho, oho. Bugün ben çok şanslıyım. Şansın hem de şanslıyım. Arkadaşlar bazı şeyleri koyacağım. Mesela halıları koyayım arkadaşlar. Çit kapısı git. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Çünkü atmam lazım. Envanterim çok dolu oldu. Şunu alalım arkadaşlar. Ah. Tamam. Kılıcımız da var arkadaşlar. Neredeyse bir pantolon yaptık arkadaşlar. Şöyle. Artık bacaklarımız üşümeyecek arkadaşlar. Düz taş. Bazen Minecraft beni güldürüyor bazen arkadaşlar. Köylü sen ne ara geliyorsun? Atla gitsene, intihar edeceksin oğlum. Ben seni intihar ettireyim. Allah ya bismillah. Ölüyordum senden beraber ben de. Aha orada demir var. Allah ya. Hu. Yuhu. Atlasak bir şey olmaz değil mi ya? Yok. Şöyle arkadaşlar. Burada çok büyük bir maden var arkadaşlar. Gidemiyorum. Arkadaşlar ben bayağı bir demir toplayayım. Set yapacak, eşyalar yapacak kadar arkadaşlar. Video çok uzun oluyor, o yüzden siz seviyorsanız daha uzun yapabilirim arkadaşlar. Videoyu şu demirleri kırdıktan sonra durdurup arkadaşlar bayağı bir demir topladım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar sonunda çıktım ama arkadaşlar bir maden yaptım. Demir kazma yaptım arkadaşlar. 10 tane elmas, 64 tane demir vardı. Daha çok demir vardı ama arkadaşlar almadım, bıktım. 15 tane de altınım var arkadaşlar. Creeper geliyor bak. Çıkmasaydım beni mi öldürecekmiş onlar. Öldürecekmiş. Kaç. Geliyor. Allah.
Tövbe estağfurullah. Ben öldürecektim. Nasıl bir evdir, giriş yeridir. Hep aynı yere mi giriyorum, çıkıyor muyum? Aynı yere giriyorum aslında. İkisi tek ne oldu ben arkadaşlar? Yarın ben biraz bu evi tutayım arkadaşlar. Bu köyde bir ev mi tutsam ki bilmiyorum arkadaşlar. Bir tane ev tutacağım arkadaşlar kendime. Bu olabilir aslında ama arkadaşlar. Burada çok şey var arkadaşlar. Madenin tam girişinde. Orada yağmacı mı gördüm ben? Yoksa bana mı yanlış geldi? Yok, bana yanlış gelmiş arkadaşlar. Böyle de hangisini tutsam tutmayın yani. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Bu bölümde köy bulduk arkadaşlar. Aynı şehir gibi köy bulduk bildiğimiz arkadaşlar. Bugün bu videoda köy bulduk arkadaşlar. Maden indik arkadaşlar ve bu bölümün devamını görmek istiyorsanız arkadaşlar like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm yarın gelmeyecek aslında çünkü arkadaşlar şey olacak, öbür size söz verdiğim ada gelecek arkadaşlar. O yüzden bu videoda ev yapamadık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Altıma kırsam bir şey olur mu ki? Yok, kırsam bir şey olmaz mı? Evet arkadaşlar ve görüşmek üzere arkadaşlar. Ceren'im o.